Yeni bir cümle çevirisiyle karşınızdayım. O haftada iki kez spor salonuna gider. Burada yeni bir kalıp öğreneceğiz. Haftada iki kez. Haftada iki kez demek istersem ben twice kelimesini kullanmam lazım. İki kez anlamına gelir. Haftada dersem de twice a week şeklinde kullanacağım. Öznem burada o. Peki ne yapıyor? Spor salonuna gidiyor, yöneliyor değil mi? To ekim var. E A anlamına geliyor. Yönelme eki. Gider. Evet, burada da bir go fiilim var. Şimdi biz bunları S V O kalıbına göre yerleştireceğiz. Kim gidiyor? O gidiyor. He ya da she fark etmez. Öznemi yazıyorum. Özneden sonra getirmem gereken şey neydi? Fiilim. Fiilim gitmek. Peki burada simple present tense yani geniş zaman kullandığım için he de öznem olduğu için ne yapıyorum? Go fiilini yerleştiriyorum. Fakat go fiili o ile bitiyor. He, she, it'te biz e, fiillere takı getiriyorduk. S takısını getirmem lazım. He goes. Evet, o gider şeklinde olacak. Nereye gidiyor? Goes to the gym diyeceğim. Çünkü belli bir yere gittiği için ben onu belirtmek için buraya the getirmem lazım. Belli bir mekana gidiyor çünkü. He goes to the gym. Evet, buraya kadar o spor salonuna gider. Peki haftada iki kez zamanı ne yapıyorduk? İngilizce'de hep sona yerleştiriyorduk. Ne yapacağım? Twice a week kalıbını da buraya yerleştireceğim. Cümlem tamamlanmış oluyor. He goes to the gym twice a week.